Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda patatesli içli köfte yapacağız. Köftemizin dış harcı için malzemelerimiz 4 su bardağı ince bulgurumuz var. 2 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, yeteri kadar tuzumuz var. 1 yemek kaşığı biber salçası, bir tane de yumurtamız var. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, ilk olarak bulgurumuzu ve irmiğimizi ıslatarak başlıyoruz. Evet, 3 su bardağı da sıcak suyumuzu ilave ettik. Karıştırıyoruz. Evet, ağzını kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, içli köftemizin iç harcı için 8-10 tane patatesin kabuklarını soydum ve böyle küçük küçük dilimledim. Suyun içerisine de bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve patatesim burada haşlanıyor. Orada haşlanırken burada yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. 2 büyük boyda kuru soğanımı robotta çektim ve onu da kavuruyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Domates salçası ve onu da birazcık kavuruyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı da karabiber ilave edip karıştırıyorum ve altını kapatıyorum ocağımı. Şimdi patatesimiz haşlandıktan sonra bu karışımı patatesimizin içerisine koyacağız.
Evet, altını kapatalım. Bu karışımımız hazır. Şimdi patatesin haşlanmasını bekliyoruz. Evet, patateslerimiz haşlandı ve suyunu süzdük. Bir kabımıza aldık. Şimdi eziyoruz. Evet, patatesimizin hepsini ezdik. Şimdi yapmış olduğumuz soğanlı karışımı ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Evet, patatesimize soğanımızı karıştırdık. Tadına baktık ve tuzu biraz az geldi. O yüzden 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Sizler de damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Evet, tuzumuzu da attık, karıştırdık. İç harcımız hazır. Şimdi diğer aşamalara geçebiliriz. Evet, dinlenen bulgurumuzun üzerini açtık. Şimdi birazcık yoğuracağız. Daha sonra diğer malzemelerini katacağız. Evet, ara ara da su ilave ediyoruz. Azar azar. İstediğimiz kıvamı alana kadar azar azar su ilave edip yoğuruyoruz.
Evet, 5 dakika yoğurmuş olduğumuz malzememizin içerisine diğer malzemeleri ekliyoruz. 1 yumurta, 1 yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber ve kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Çok az da bir su ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Evet, 10 dakika yoğurduk. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi son olarak unumuzu ilave edeceğiz. Bir bardak unumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Evet, köftemizi yoğurduk. Sıra geldi içlemeye. Biz şimdi patatesli köfte yaptığımız için bu dış harcının çok fazla ince olmasına gerek yok.
Evet, içine hazırlamış olduğumuz patates harcından koyduk. Şimdi kapatıyoruz. Patatesli köftelerimizi böyle hazırlıyoruz.
Evet, tenceremize suyumuzu koyduk. Kaynamaya başladı. Ve tuzumuzu da ilave ediyoruz. 2 tatlı kaşığı tuz koyduk. Şimdi patatesli köftelerimizi haşlamaya başlıyoruz. Köfteler suyun üzerine çıktıktan sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz. Daha sonra sudan alacağız. Evet, şimdi sudan alıyoruz köftelerimizi. Patatesli köftenin dağılma riski daha yüksek. O yüzden hamurunu daha çok yoğurmanız gerekiyor. Evet, diğer köftelerimizde de aynı işlemi uyguluyoruz. Haşladıktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Evet, köftemiz için iki çeşit sos yapacağız şimdi. Burada 2 yumurta ve bir tatlı kaşığı da unumuz var. Bunları çırpıyoruz. Evet, sosumuz hazır böyle. Şimdi yağımız da ısındı. Köftelerimizi yumurtaya bulayıp yağımızın içerisine koyuyoruz.
Yumurtalı soslu yaptığımız köftelerimiz hazır. Şimdi salçalı soslu köftelerimize geçiyoruz. Evet, köftemizin diğer bir sosu için de tavamıza biraz yağ ekledim. 3 yemek kaşığı da domates salçası koydum. Biraz kavuruyoruz. Kavrulan salçamızın içerisine biraz su ilave ediyorum. Evet, bu sosumuzun içerisine de şimdi köftelerimizi koyuyorum. Evet, salçalı patatesli köftelerimiz de hazır. Patatesli içli köftelerimiz afiyetle tüketilmek için hazır. İsteyen böyle yumurtalı soslu, isteyen salçalı soslu tüketebilir. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.